Ben zamanında geldim. Geciken sensin.
Ya otobüsü karşılayacaktım ama iş güç çıktı işte.
Her zaman bir işin gücün bulunur zaten Selim. Neyse ki anahtar var da kapı önlerinde perişan olmadım. Mehmet! Mehmet gel buraya.
Mehmet'in ne işi var burada?
Sana getirdim.
Niye?
Niyesi şu, artık sende kalacak.
Gözünü seveyim hala, sen ne diyorsun Allah aşkına?
Evladım, evde ben dört boğaza bakıyorum. Şekerim var, tansiyonum var. Artık canıma tak etti. Bu çocuk senin kardeşin. Biraz sen ilgilen.
Benim kendimle ilgilenecek halim yok ki onunla olsun.
Hmm. Vallahi ben anlamam. Ha, bu arada çocuğun bir cilt sorunu var. Doktora gösteremedim. Sürekli kaşınıyor. Sen halledersin artık.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun hala ya? Bakamam ben ona.
Hadi evladım ben gidiyorum. Otobüse yetişeceğim.
Hala!
Hadi hoşça kal.
Hala! Ne sırıtıyorsun pişmiş kelle gibi? Geç içeri hadi.
Karnım acıktı.
Zıkkım ye. Git dolaba bul bir şeyler işte. Seninle mi uğraşacağım bir de? Abi ne şom ağızlı adammışsın be Tahir. Kardeşin gelecek dedin. Pat velet eve damladı ya.
<laughs> Benim kalbim temizdir oğlum. Ne dersem o olur.
Aman o zaman sakın ağzını açma. Yeni bir felakete hazır değilim. Bu iş yüzünden tezgahı da açamadık, iyi mi?
E iyi ki açamadım be oğlum.
Benle dalga mı geçiyorsun Tahir?
Ne dalgası be abi? Polis geldi bütün tezgahları topladı. Elimde kolumda bir şey görüyor musun?
Doğru ya.
Hı.
Neyse. Hiç olmazsa bu felaketten kurtulduk.
Kendin için konuş aslanım. Ben giden tezgaha yanarım. Hı.
Ne arıyorsun sen burada lan? Ben sana dışarı çıkma demedim mi?
Oynuyordum abi.
Oynamayacaksın. Ortalıkta iti var, uğursuzu var. Bir de seninle uğraşmayayım.
Ama öbür çocuklar oynuyor.
Hala konuşuyor bak.
Yapma be Selim. Yazık çocuğa, hava alıyordu işte ya.
Hadi git hazırlan şimdi. Gidiyoruz.
Nereye?
Nereye olacak? Okula. Burada serserilik yapacağına sınıfta oturursun biraz. Hadi.
Doğru ya. Bir eve bir serseri yeter de artar.
Ulan doluya koysan olmuyor, boşa koysan dolmuyor. Ne biçim iş bu ya? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gir içeri.
Hı hı. Abi sen de işi iyice boşladın ha. Ne o? Zabıtadan haber falan mı alıyorsun?
Yine mi basıldınız?
Sorma. Üstelik bu sefer tavuk gibi bir ben vardım. Ama anlamalıydım ya. Çarşıda incin top oynuyor. Ben de oturmuş saf saf satış yapıyorum. Bak Selim, haberin vardı da söylemediysen...
Yok be Tahir. Nereden bileyim? Ben de gidip yeni filmler gelmiş, onları aldım işte.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Senden biraz alıp yarın sabah da onları kaptırayım bari. <laughs> Ne iş, hesap kitap mı?
Aynen öyle. İki yakayı bir araya getiremiyorum ya.
Ee, zor tabii kardeşim. Bu zamanda çocuk büyütmek kolay mı?
Ne?
<laughs> Sahi seninki nerede? Nasıl geçmiş okulu?
Bilmem. İçeride uzanmış yatıyordu.
Ne uykusu bu be? Daha hava yeni karardı.
Mehmet! Mehmet! Kalktın mı?
<laughs> Öyle bağırırsan mahalle kalkar ayağa.
Uyanmıştım zaten.
Okul nasıldı?
İyiydi.
Yaramazlık falan yapmasaydın.
Yapmadım.
Aferin sana.
Ama öğretmen seni istedi.
Beni mi istedi? Ulan hem yaramazlık yapmadım diyorsun hem beni çağırıyorlar. Nasıl iş bu?
Vallahi bir şey yapmadım abi.
Pes ya. Ulan daha dün bir bugün iki. Şimdiden başımıza belayı aldık ha. Heh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.